Ben de teşekkür ederim Fatih Bey'e. Desteklerinden dolayı. Ben de çevremdeki arkadaşlara Sayın Mehmet Şimşek, Erkan Koca, Özgür Marangoz, buyurun arkadaşlar.
Yönetim Kurulu: Erkan Koca, Özgür Marangoz, Selim Demircioğlu, Özgür Tulum, Mete Yılmaz, Zafer Taşer, Özgür Sürücü, Doğukan İntepe, Kamil Özkeser, Serhan Taşdemir, Cihan Gürsoy, Hasan Fıstık, Mustafa Topkaya.
Kabul edenler, etmeyenler, etmeyenler.
Biz tek gayesi büyüklerimizden aldığımız mirası daha yukarıya taşımak olan, bu anlamda da tüm ülkeye nasıl taraftar olunacağını tekrar tekrar göstermek için uğraşan taraftarlarız. Şimdi sizin huzurlarınızda bu armaya değer veren herkesi bir olmaya, biz olmaya davet ediyorum. Gelin siyasi çekişmelerinizi, kişisel husumetlerinizi, kalp kırıklığınızı rafa kaldırın. Biz olalım. Eğer hep beraber Eskişehirspor'un diriliş hikayesini yazalım ve bunu tüm ülkeye gösterelim. Biz her yerde düşünüldüğünde biz her yere düştüğünde bir avuç kumla ayağa kalkacağız. Büyüklerimizin emanetine hıyanet etmeyeceğiz ve ne pahasına olursa olsun asla vazgeçmeyeceğiz.
Şimşek adaylığını açıkladı ve Eskişehirspor'un yeni başkanı oldu. Öncelikle kendi yönetimi tebrik ediyor Başkan Mehmet Şimşek'i. Mazbatası veriliyor. Tabii divan kurulu da birlikte görev yaptılar. Çetin Aslanboğa, Mehmet Kahya, Fatih Baturaygil ve Ali Çelikoğlu ile birlikte Eskişehirspor'un transfer yasağını kaldırmak.
Valla şehrimiz kulübümüze küsmüş. Yani sebepleri zaten aylardır tartışılıyor. Bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi kulüple şehri barıştırmak. Kulüp kapanıyordu, arma gidiyordu. Hani biz buna izin verecek insanlar değiliz. Armamızın sevdasından koşuyoruz. Elimizden geldiğince biz çalışkan insanlarız. Gece gündüz çalışıp belli bir yere kadar getirmeyi hedefliyoruz. Transfer tahtası diye bir gündemimiz yok. Çünkü transfer tahtasını kimse açamıyor. Kimsenin neden açamadığı da belli. Yani kulüpler de yardım etmiyor, futbolcular da yardım etmiyor. Şehirde olanların bir oyun, tiyatro olduğunu zannediyorlar. Aslında değil. Hani biz çıkmasak kulüp kapanıyordu. Biz tabii sahaya takımımızı süreceğiz, armamızı, sevdamızı yaşatacağız.
Başta Cüneyt kaçıyor.